Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir War Thunder Ultra videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, saçma sapan <laughs> bir etkinlikle sizlerleyiz. Ödeme fonu ve gökyüzü hazinesi diye bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Yani buna etkinlik mi diyorsunuz yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Ücretsiz diyor. Bir tane basalım. Ne çıktı? Altın kase. Vay, sevdik. Güzel. Bunlar tekrar 387 kez çekiliş yap. En iyi ödüle sahip ol. Aynı şekilde burada da yazıyor. Sevgili dostlarım, savaş ödülünü aldım. Ancak 2 aydır biliyorsunuz burayı 15K elmasla fullliyordum. Bu ay öyle bir şey yapmadım. 15K elması oraya vermek istemedim. 30 sürbün elmas çektim. Fondan yükleme yaptım. Dün fondan yükleme yaptım. Düşmedi. Bir daha yükleme yaptım. Ardından düştü. Düşmedi gibi bir şey oldu. Ardından oyundan çıktım. Murat arkadaşımız kendine ek atacaktı. İşte gireyim dedi. Bir baktı. Saatler sonra bir daha geldi. Bilmiyorum baga mı girdi yoksa nasıl bir şey oldu ben anlamadım. Bir tanesini almıştım zaten. Şimdi diğerini de alacağım. Buradan şunu da alayım. Şu şekilde şöyle gideyim. Bunu da alayım. Hatta şunu bir kullanalım. Birkaç arkadaşımız yazmış. Neden aldığın fashion'ları, binekleri takıp göstermiyorsun? Biz alamıyoruz, sen de bari görelim demiş. Çok komiğime gitti. Bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bu şekilde duruyor. Hani geyik gibi bir şey. Yeşil. Pek fazla moda ve binek takıntım yok arkadaşlar. Hani savaşma gücü versin yeter. Biliyorsunuz bu zamana kadar ben eminim ki hani o kadar yayıncı gördüm, şey gördüm. Kimse bu kadar basmamıştır. Yani bu kadar emekle, yani emekle derken şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazıları mesela bazı arkadaşlarımız elmas desteği alır, sponsordan şöyle alır, böyle alır. Bizdekiler biraz gariban takımı. Ondan dolayı bize pek fazla bir yardım sunulmuyor açıkçası. Ha burada şu şu demek değil hani kesinlikle hiçbir şey vermiyorlar vesaire, öyle bir olay yok. Kesinlikle mesela diğer arkadaşlara haftalık 5000 ila 10.000 arasında elmas veriyorlar. Biz gariban yayıncı olduğumuzdan dolayı bize bu destek sunulmuyor. Sebebini bilmiyorum ama gerçekten hani insan merak ediyor. Hani neden? Yani desin ki senin kanalında küfür çok oluyor desin mesela. Veya ne bileyim izlenmiyor diyebilirler. Veya abone sayın düşük diyebilirler. Bilmiyorum, hiçbir cevap gelmedi.
Bu bineğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Onun harici dediğim gibi burada da 5K ne olmuş lan, 5K elmasımız gitmiş. Ha şey almıştı, doğru. Hüseyin arkadaşımız vardı bizim, bilirsiniz eski Reborn tayfadan. Hüseyin arkadaşım girmiş. Eser almış. Biraz bayağı bir eser almış. Sağ olsun. <laughs> Burayı 2'ye düşürmüş ama 5 yıldız yapmış. Bunda 4'ü çıkarmış. Bir şeyler olmuş. Burada bir tane daha 3 level 4 level eserim vardı. O gitmiş. Ardından bunları ben vurdum. Birkaç tanesi yandı. Ancak nasıl yükseliyor, ne yapılıyor eser konusunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim bir şeyde burada yorum yapmak da istemiyorum. Acaba nasıl bir şey? Şu 500 mesela bastık diyelim ki yeniden oluştur diyor. Yeniden oluştur diyelim. Mesela ne oluyor? Şuna şuna basınca şey mi oluyor? Bakalım. Ha, 75 elmas istiyor. %20, %80. Bastık mesela. Geçti mi? Ha, 3 level geçti. Bak daha deminden yanmıştı mesela. Ne geldi? Yani ne diyor? Sihirli saldırı diyor. Sihirli saldırı abi. Dur. Sihirli saldırı var mı? Var. Sihirli saldırı şu ne? Bu da sihirli saldırı. Demek ki bu buraya olur. O zaman. Değerlendir diyelim. Donatalım. Belki SG verir. <laughs> 83 savaşma gücü. Abi hiç vermeseydin daha şerefliydi. İşte bu var mesela 4. Aslında 4 ile 4'ü şuna basabiliriz. Niye basmamış ki bunu? Farklı mı bu? Bilmiyorum arkadaşlar. Eser konusunu bilmiyorum. Hani o yüzden sıkmak da istemiyorum sizleri. Neler yapacağız arkadaşlar? Bu akşamki konumuz fon gelmiş işte. Gökyüzü hazinesi gelmiş. Sıcak etkinlik geldi. Ve sıcak etkinlik yani bomboş. Buradan ben ne alabilirim ki abi? Tamam, 20 tane hazine bunu aldık. Amenna. Hani bunu mu alayım? 80 tane. Ya da bunu mu alayım? Hadi şu ejder, hadi mantıklı. Vulkan paketi bile yok. Yani bu etkinliği kesin bizim Türkler yapmıştır. Türkler diyor ya. <laughs> Hans yapmamıştır. Hasan yapmıştır. Yani öyle bir şey söz konusu. Bu arada deli gibi WhatsApp grubundan bildirimler geliyor. Ne demiş? Falan filan. Neyse. Dostlarım, potansiyel gelmiş. Oo, iki tane. Bak bunları alabiliriz. Kaç saatimiz var? 12 saatimiz var. Bana buradan hiçbir zaman 7 level taş düşmedi arkadaşlar. Hani bunu da belirtmek istiyorum. Yani bizim neyimize ki 7 level taş? Şuna bak millete 1, 2, 3. Ahmet abim zaten her gün düşürüyor.
Ahmet ağamız. Onun harici ödemeyi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde de bıraktım hesabı. Hani fazla bir şey yapmadım. Bugün Kule Kralı atılmış. Birkaç ek sahne yapılmış. Şunları, altınları açalım. Sonra neler yapılmış? 26 tane canavar özü birikmiş. 19 tane bundan var. 18 tane bundan var. Bir tane fashion paketi patlatırız arkadaşlar. Onun harici 210 tane var. Ancak 70 epik yapamıyoruz. Ya, bir iki tur şey atmam gerekiyor. Hayalet alanı. Atacağım muhtemelen. Ama yetmiyor zaten. 10 tane alsam bile marketten 17 oluyor. Haftaya kalıyor yine, yani her türlü beklemek zorunda kalıyoruz. Şu anda aceleye gerek yok. 104 tane ejderha kristalim var. 18 tane de büyük ejderha kristalim var arkadaşlar. 10 tane burada moda ruhum var. Hemen moda ruhunu birleştiriyorum. Yani şey geliştiriyorum. Özür dilerim. Bazen böyle şeyler yanlış söyleyebiliyorum. 2 yıldız verir mi acaba şu? 2 yıldız. Vermez zaten. İlk önce saldırı ya. Benim için ilk önce ne oluyor lan? Geri gel. İyi, 5 yıldız. İlk defa bir tane 5 yıldızım oldu. Bu arada ismim yazıyor mu merak ettim. Hani burada 5 yıldız yapınca yazıyor mu? Yazmıyor. Niye yazsın ki saçma sapan. Evet. Orada güzel savaşma gücü verdi. Güzel güzel. Dostlarım, şunları açıyorum. İki tane buradan açtım. Şu taşları direkt açacağım. Çantada yer var mı onu da bilmiyorum. O 5 level düştü. 5 level düşüyormuş demek ki. Vulkan paketlerimizi açalım. Şu iki tane şu sembol parçalarını açalım hızlıca. Şöhret kasamıyorum arkadaşlar. Savaş alanında affedersiniz. Yani bayağı güçlüler var. Karşıma 1 milyon savaşma gücündeki adamlar geliyor. Yani adamlar fena. Çok fazla fark var arkadaşlar. Bir aylık hesapla bunlarınki kıyaslanamaz bile. Toplu açıyoruz. Bunu arkadaşlar 50-50 açsam da aynı. 100-100 açsam da aynı. Bakın buna diyorsunuz yok yanlış açıyorsun. Yok Onur kardeş sen bilmiyorsun. Öyle açılmaz. Arkadaşlar inanın şansla alakalı. Bu hesapta şans mas yok. Gerçi bende de yok da. Hesapla alakası yok. Şimdi hesabı da kötülemeye gerek yok. 50 tane 79 tane düşüyor. Şaka gibi ya. Yani şaka gibi rezalet. Şurada 500 tane hemen basmak istiyorum. 500 tane şundan bir basalım. Çünkü amacım gücü fulllemek. Gittiği yere kadar basmak. Diğerlerinden bassak aslında güzel de bir savaşma gücü alırız ancak Bu şekilde devam edelim. Ardından 400 tane buraya hiç acımadan basıyorum. 1357 savaşma gücü daha verdi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Sırrımızın bitmesine de 3 dakika kalmış. Daha deneme kulesine vesaireye gireceğiz. Bunları alacağız. Ama şimdi sırası değil. Yani artık biraz yavaşlamam gerekiyor. Her videoda 30 bin 40 bin elmaslık oluyoruz. Yeter artık. Buramıza kadar geldi yani. Bizi görün artık. Bartun ekibi. Destek. <laughs> Arkadaşlar VIP 15'e ne kalmış? 28.000 küsür cartçut kalmış. Yani bu ay sonu muhtemelen yani 7 günde olur. <laughs> Fazlasıyla olur gibi geliyor. Onun harici şuna basacağız arkadaşlar. Ben şunun için açtım aslında. Şuradaki bineği almak için arkadaşlar. Ben de bu binek hastalıktır. Yani Vatoz bineği olmazsa olmaz. Seviyorum yani bu TR'den beri bu bineği seviyorum. TR'ye ilk geldiği zaman 50.000 elması almıştık. Tabi o zamanlar elmas fiyatları 100 liraydı falan alıyorduk. Çok iyiydi. Ama ekonomi neyse. Oralara girmiyoruz. Şunları falan da almak lazım. Bak bu balık burcu seti falan. Oo, harika bir şey. Güzel. Şunu da alabiliriz. Buradan Tara Tapınağı Seferi var bir tane. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Ardından SS ekipman. Bunu da alacağız. Evet. Her şeyi aldık. 30K elmas sanki yetecek. Nah yeter diğer gibisiniz arkadaşlar. Duyar gibiyim. Bu arada 8 saat sonra ücretsiz çekiliş var. Muhtemelen dünden <laughs> beri girmediğim için bütün çekilişleri kaybettim arkadaşlar. Olasılık var. Ne bu? Bu ne abi? Bunu bilmiyorum. Ödül kaydı diyor. Tüm sunucu. Oo, bütün server'ı görebiliyorum. Abi bu oyun kasmasında ben mi kasayım? Yani sıralama kaydı var. Değişik. 3000 puan. Çart çurt. Yani olabilir aslında. Evet. Server 116. Bu ya sinirim bozmaya başladı. Artık herkes görüyor yani. Abi tamam yeter da. Bir kere gösterdin yeter. Yani bir daha göstermenin anlamı ne? Şimdi şuradan 50 kere çek yok. Modaya tıklıyoruz. Binek önemli kardeş. Orada 45 veriyor. <laughs> Basacaksan bas der gibi. <laughs> 3157 bastım arkadaşlar. Ne çıktı bakalım. Yani burada ismimiz yazmadığına göre. Oo, Maistos var burada. Severiz. Bizim Ali dayı yine paraları basmış. O HB1. Mustafa Bey de burada.
Galiba hep birler, yani ilk 10 sıra böyle bu şekilde belli kişiler. Bilmiyorum. Yeni başladık. Henüz 50 kez çevir diyor. Kaç tane verdi ki şimdi bana bundan? 30 verdi. Yani 20 tane vermiş oldu arkadaşlar. Burada gerçekten hiç işe yarayan bir şey çıkmadı mı ya? Çöp. Bir daha ya modaya bastık. Direkt çantaya geliyor mu? Onu da göremedik. 1, 2, 3, 4. Bir daha basalım. 2, 3. Ödül kaydı diyelim. Yani benim ödülüm nerede yazıyor abi? Basalım bir daha. Abi 10.000 elmasım kaldı. Hu hu, orada mısın? Benim yani bunu nasıl alacağız ki? Bunu alamayacağız ki. Yetmeyecek bile. Yani 10K elmas kaldı. 20K elması burada çürüttük. Hani ne verdi? Zaten savaşma gücümüz bu şekildeydi. Ne verdi ki bana? Ben mi yanlış oynuyorum acaba? Arkadaşlar 10 tane basınca bundan veriyor. 45 tane bundan veriyor. 10 kez 20 kez. Yani 10 kez çekince ne fark ediyor? %10 indirim diyor. 2, 3, 190 oldu ve yetmeyecek arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun ki böyle elmas tuzağına bakabiliyor musunuz? Ya bu böyle bir saçma bir etkinlik yok arkadaşlar. Yani ondan sonra niye yani şurada hemen hemen nereden baksanız hadi 4, 8, 12 bin liralık elmas var. O da affedersiniz birazcık piç oldu. Şunları bir toparlayalım. 280 tane madalyon. Bunları da açalım. Yani pek tatmin etmedi. Zaten baştan da demiştim. Pek de iyi bir şeye benzemiyor. Tuzağa <laughs> benziyor diye. Aldık cevabımızı. Boyumuzun ölçüsünü de aldık. 31 tane orada şey var zımbırtı. Onları da basalım. Zaten 3000 küsur elmasımız kaldı. Ona da bir şey gireceğini sanmıyorum. Bunu hemen aydınlat diyor. Bir tane bastık buradan. 602 savaşma gücümüzü aldık. 1. Şunu da basalım. Yetmedi. Geçmedi. Tüh. Bastım. Geçti. Ve 341K bandına yaklaştık arkadaşlar. Onur seviyesi diyor. Şunu da alalım. Özel takas diyor. 548 tane. 10 10 10 10. Ne yapar? 6 kere. 10 bir tane mi alabiliyoruz? Bir tane alabiliyoruz. Allah razı olsun.
Yani dostlarım görüyorsunuz yani o kadar paraya hiç yani bence. Hani ne kastık şurada? Ne verdi ki bana o kadar hani? Ve bağlantımız da koptu. Heh, geldi geri. Ardından arkadaşlar hiçbir halt çıkmadığına göre <laughs> devam edebiliriz videomuza. Ya bazılarınız diyor da o kadar elmas basmaya ne gerek var? İşte hiç mi acımıyorsun? Arkadaşlar ya burada kimisi kahveye gider orada yer. Kimisi dışarıda eğlence merkezinde yer. Kimisi başka bir yerde yer. <laughs> Evde oturarak burada bu şekilde yemeği düşünüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam edemiyoruz aslında. Burada ne olacak la burada? 54 bir tane de taş var mı? Yok. Ne oldu şimdi? Abi şaka mı? Yani bir 30 binden mi basacağız buraya? Öyle mi görünüyor? Ya bu saçma sapan bineği almak için ne oluyor la? Bu ne? He, 10 tane takas yaptık. Bedava verdi. Beleş. Aga oyunda beleş verilen bir şey de mi varmış? Bastık. Bir binek düşmedi ya. Yanarım ona yanarım. Arkadaşlar 260 oldu. Daha 540'a bir bu kadar daha <laughs> elmas lazımmış. Şunları tekrar açıyorum. Orada ödüller sanki iyi mi kötü mü ben anlayamadım. Ama bu kadar elmas kesinlikle değmez. Kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Yaklaşmayın buralara. Buralar tehlikeli. Şimdi şurada uzmanlıklardan aslında ikişer üçer tane bir mozaik açabiliyorum. Hazır altınım da varken bir tane şuraya açacağım. 17,5 milyon altın. Ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun? 4. Bunu da açalım. Nasıl beleş geldi ya. Nereden girdik oraya? Uzmanlık. İkinci deliği açtık şuraya. Şuraya da açalım. Soket. Yok. Soket değil. 30. 45. Şunu da açalım. Ve 3 tane daha yerimiz oldu. Hemen şuraya bir kritiği 1 yapalım. Kritik. Abi kritik gelsin buraya hemen.
Kritik 2. Başka var mı? Yok. Başka soket açabileceğim bir şey var mı? Yok. Bunlara artı basmadım arkadaşlar. Yani artı 5, artı 1, mesela şu artı 0. Bunlara basmadım. Çünkü altın yetmiyor arkadaşlar. Yani bir de çok düşük SG veriyor orası. Oraya basacağıma gidip başka yerlere basmam daha mantıklı. Daha cazip geliyor. Bu arada neye basıyorduk şurada? Artı 5. Buraya basamıyorduk sanırım. Yani şuraya bas. Yok. Şu neydi? Kritik değer %3 artar. Tamam, burası iyi. Arkadaşım bir şey yazmış. Ne demiş? Ne yapıyorsun? Kardeşim önemliye geçelim. Keşke düşseydi. Bunları hani istediğim gibi alabilirim. Şunu alırız, bunu alırız dedik ama bir şey çıkmıyormuş arkadaşlar. Orada ünvan varmış. Burada fiziksel saldırı, sihirli saldırı varmış. Yani ünvan bu oyunda değerli mi acaba? Ama Vatuz bineği çok iyiymiş. Gerçekten de yani. Yani pek bir şey diyemeyeceğim. Durum bu. Bu şekilde gelişmemizi de yaptığımızı düşünüyorum bugünlük. Başka ne gösterebilirim? Yani harcayacak bir şey de kalmadı arkadaşlar. Açacak kutum da kalmadı. Şurada ha şu zımbırtılar. Arkadaşlar bu zımbırtılara ne alalım? Abi şunları bir kere bir alayım bakayım. 20 tane altını severiz. Şunları da alalım. Arıtmaları da alalım. Şimdi inşallah yanlış almıyoruzdur. Şimdi millet sövmese bari. 80 tane kaç istiyor? Bir tanesi istiyor 80 tane. Abi al gitsin. Başka muhtemelen hepsini alacağız gibi duruyor da. Ejderha. Ha, 10 tane. 9 tane alabiliyoruz. Şunu da alalım. Alalım anasını satayım. Heh. Zaten çöp etkinlik. Hiç sevmedim bunu. 5 tane şunu da açalım. 10 milyon altın onu da ver abi. Hepsini ver abi. Gelsin. Ardından şu şeye basabiliyor muyduk? Uzmanlık. Uzmanlık zımbırtım. Bir tane de burada uzmanlık var. 36, 31 oluyor. 37 yapıp 6 milyon altın bas gitsin. Şuraya basamıyoruz. Şuraya 6 levelde şu açılıyor mu? 14, 15 levelde bu açılıyor. 18'de bu açılıyor. 16'da bu açılıyor. Aslında biraz SG'de şuradan kasabiliriz. Boş da olsa kasıyoruz. Yanıp sönen şey olduğu için arkadaşlar basıyorum ama da bir işime yarayacağından değil. Ben yanıp sönünce sevmiyorum. Ayar oluyorum. Şimdi şuraya denemeye gireceğiz. Hemen şuradan bir max'ımızı alalım. Ardından şunu da alalım. Hop. Mis. Temiz.
Mozaik 8 yapamıyoruz. Kanama onu da yapamıyoruz. HPC yükseltemiyoruz. Orası da kilitlendi dostlarım. Ardından şurada neler var? Şunlara birer tane basalım. Şöyle 1 1 1 600 veriyor. Şu 800 istiyor. Şu 700 istiyor. Abi hadi. Bu da 800. Bu daha fazla ister. Bu da 700 istiyor. Abi daha aşağı bir şey yok mu? Yok. Yok. Şunu da basacağımı söyledik. Dur onu da yapalım bari. Hazır videodayken. Bastım. Uzun zaman olmuştu. Ne geldi? B marka. Allah seni davul etmeye. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni alsın Muzaffer. Dostlarım bunlardan da alacağız. Ancak dediğim gibi şu anda biraz etkinlik var ya hani onur seviyesini aşırı derecede yükselmemiz gerekiyor. Onları bir yükseltelim. Devam edeceğiz ardından. 260 tane bu parçadan olmuş. Şimdi yorumlara göre, tamam mı dostlarım? Sizin yorumunuza göre Vatoz'u al kaçırma diyorsanız veya şu etkinlikte şunları da alman lazım, görmedin kardeşim bilmiyorsun demek yerine bunları da almalısın diye yazarsanız dostlarım almaya çalışırım. Hatta alırız. Sonuçta burada birlikte oynuyoruz. Birlikte içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Eğlenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burada yani her şey para değil. Yani her şey para değil. Her şeyi para olarak görmeyin lütfen. Yani kimisi başka bir şeyden zevk alır. Kimisi oyundan zevk alır. Kimisi daha farklı şeylerden zevk alır. Yani burada sen işte bilmem aptal mısın? 1 milyon elmas şey, özür dilerim yani rakamı sallayarak söylüyorum. 1 milyon TL'ye bastın. 100 bin lira bastın. 200 bin bastın. Ya kardeşim ben kazanıyorum, ben basıyorum. Yani bunu ne diyeyim? Bu kadar para basacağına git bir dilenciye ver, bilmem ne yap. Ya arkadaş dostum sen benim paramın bekçisi misin? Veya benim yardım etmediğimi nereden biliyorsun? Madem o kadar çok biliyorsun, git kardeşim kendin yap. Ya ben mesela sigara, alkol hayatımda içmemişimdir. Kullanmadım. Bende de bir huy var. Bende de bu legend hastalığı var. Şimdi legend dedim. Bu oyunu Wartune olarak biliyor birçok kişi. Ya şimdi 2011'deki, 2012'deki arkadaşların benim yani bazı tabirlerimi mesela mutluluk diyorum. Mutluluk ne diye millet mesela bazıları yazıyor. Mutluluk arkadaşlar burasıdır. Yani şunun adı kader taşı yerine mutluluktur. İşte nedir? Ee, Mesela bu ejder dövmesi. Bunun adı tattodur. Yani farklı farklı. Bazen hani böyle söylüyorum. Bazı kişiler <laughs> abi sen yanlış biliyorsun veya kardeşim sen yanlış kelime kullanıyorsun gibi şeyler oluyor. Arkadaşlar hani biz eskilerden olduğumuzdan dolayı hani alışkanlık, bazı alışkanlıklarda bir ayda iki ayda böyle hani şey yapamayız. Hani unutamayız. Şu gülü de Murat arkadaşımıza yayındayken şöyle bir göndermek istiyorum. Şöyle bir bütün serverlar, bütün 130 server mı var? Hepsi görecek. Umarım şöyle bir şey yapalım. Şimdi şurada şey yapmaz umarım. Hani yüklemez diye böyle yaptım. Umarım gönderdim. <laughs> Buradan da Murat kardeşime ufak bir hediye olsun, armağan olsun. Hem de çantada yer açılmış oldu arkadaşlar. Sevdiğim bir kardeşim. 8,5 yıldır, hemen hemen 8,5 yıl oldu. Oyunda tanıştık. Ve her oyunda da aşağı yukarı birlikte oynuyoruz. Yani birlikte gömüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. <laughs> Vesaire vesaire arkadaşlar, dostlarım. Onun haricinde arkadaşlar benim kanalımda eğer ki hani bir sıkıntınız, bir sorununuz varsa ve benimle konuşarak çözmek yerine beni karalamak ile, yani karalamakla çözüm buluyorsanız arkadaşlar bunu yapmayın. Daha güzel bir şey var arkadaşlar. Buradan YouTube'a giriyorsun. Ben bu işte bunu beğenmiyorum. Abonelikten de çıkabilirsin veya bildirim gelmesin veya engelleyebilirsiniz. Yani orada illaki altına yorum yapıp böyle kötü yorum arkadaşlar eleştirin bak. Tartışalım, eleştirin. Şunu yanlış yaptın ama doğrusu buydu deyin. Ama abi hakaret olmuyor arkadaşlar. Veya benim burada bastığım paramının meblağını veya şeyini, yani onun bekçisi olmayın. Herkes böyle demiyorum arkadaşlar. Beni sevenler de var. İnanın o kadar çok fazla yorum geliyor ki sizlerden. Birçok kişi sevenler de var. Ha bir iki tane danlama çıkıyor. Yani özür dilerim. Bu kelimeyi de kullanmak istemiyorum ama çıkıyor yani. Bir iki tane çıkıyor. Ee, Neyse dur araya girmeyeyim. Şimdi <laughs> eksaniye yardım isteyecekler. Zaten videoda da görürler <laughs> muhtemelen. Arkadaşlar dediğim gibi sizleri seviyorum. Benim kanalımda, benim videolarımdan memnun değilseniz yani yapacak bir şey yok. Ya konuşun, ya konuşun. Hani gelin ya kardeşim senin burada böyle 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 eksiğin var veya böyle birisiyle bu şekilde konuşmuyorsun. Düzeltelim, burada hatalıysak özür dileriz. Çözeriz yani. Ama konuşmayarak sen direkt hurra, küfür, hakaret yaparsan benim buna yapacak bir şeyim yok. Benim en fazla sana yapabileceğim beni izleme kardeşim, beni dinleme kardeşim. Burada kimse silah zoruyla dinlettirmiyorum. İlle de benim kanalıma abone olun, ille de kanalıma beğeni atın. Bir kere bile söylememişimdir. Söylemem de abi, benim burada zevk alıyorum ya. Video çekerken zevk alıyorum. Ha beğenmeyen çok fazla olsa diyeceğim ki kardeşim bu iş yürümez, ben bırakıyorum derim, geçerim. Ancak bir iki kişi yüzünden böyle birazcık kırılıyoruz açıkçası. Öyle diyeyim. Neyse o konuyu da artık kapatıyorum arkadaşlar. Videom da bu kadardı arkadaşlar. Daha da fazla laf kalabalığı, <laughs> laf salatalığı mı diyorsunuz? Yapmayayım arkadaşlar. Bir deneme kulesi atacağız. Ufak tefek birkaç SG daha ekleme yaparım muhtemelen bu gece bitmeden. Nedir o mesela? Şuradan moda ruhu düşer. Fashion ruhu diyecektim bak. Moda ruhu. Moda ruhu çıkarsa onları basarız. Ardından şunu tamamlayabilirsek işte sunaktan vesaireden onları falan halletmeye çalışırım. Onun harici pek de bir şey yok. Yani dediğim gibi şu vatoz bineğini almaya çalışacağız. Gerekirse bir 30K daha yükleriz. Veya bu etkinlik herhalde son bulmuyorsa hani mesela bu parşömen mi? Ne bu? Bunun adı? Benim o kadar yabancı dilim yok arkadaşlar. Yani Rusçam iyidir ama o kadar değil. Bunu gitmiyorsa eğer ki hani bekletirim. Bir dahaki etkinliğe alırım. O şekilde de hallederiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar dilerim.